Oyna, oynasın kız yerinden dünya.
Trafikte bizim atlamamız çekilmemiz.
Nesi var bunun?
Bilmem. Mete ile ilgili olabilir mi?
Ne haber Işık?
İyidir. Sizden?
Bence boşuna yalan söyleme Işık ya. Hiç öyle gözükmüyorsun. Ne oldu? Mete'yle kavga mı ettiniz?
Yok, kavga etmedik ama...
Ne ama? Ya bizden hiç çekinme gerçekten yani bizimle her şeyi paylaşabilirsin.
Mete'ye Şeyma'yla sorunu çözmeden beraber olamayacağımızı söyledim. Yani bence doğru olanı yaptım. Ama
Yaptığından pişman değilsen, yani doğru olanı yaptığına inanıyorsan bu suratının hali ne?
daha bir hafta oldu Mete'yle görüşmeyeli. Şimdiden özledim onu. İşin içinden nasıl çıkacağım bilmiyorum kızlar.
Ha, tamam, tamam sevgilim. Ben de seni çok seviyorum. Tamam, hadi öptüm. Bye bye. Ay Öykü ya, bir şey söyleyeyim mi? Aslında Işık'ın işi çok zor biliyor musun? Mesela ben bütün hafta sonu Emre ile beraberdim. Bir bugün göremedim, yine de onu çok özlüyorum.
Uf, çok haklısın ya. Ay keşke ben de evlensem de şu sorunların hepsinden kurtulsam.
Ay sizin ne sorununuz var ki?
Ya Burcu, ben artık Ayaz'la aynı evde yaşamak istiyorum. Böyle birlikte uyanalım, güne beraber başlayalım istiyorum.
<laughs> Evleneceksiniz kızım zaten.
Ya ne zaman Burcu ya, ne zaman? Sonsuza kadar sevgili mi kalacağız biz?
Nasıl yani? Yani siz şimdi aranızda hiç konuşmuyor musunuz? İşte ne zaman evleniriz, nerede düğün yaparız falan diye?
Hayır Burcu, hayır. Ben de Ayaz'ı baymamak için böyle susuyorum, konuyu açmıyorum ama burama kadar geldi vallahi.
Ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ayaz bu kadar sessiz kaldıysa yakında bir bomba patlatacak demektir.
Ay, o yüzden konuyu açmıyor diyorsun.
Kesinlikle. Bence sana sürpriz evlilik teklifi hazırlığında.
Ay kızım bu sefer ne yapacak acaba?
Vallahi ne yaparsa yapsın ama seni şaşırtacak demektir. Ya kızım sen kocanı tanımıyor musun? <gasps> Kocan dedim. Kız Allah söyletti vallahi. <laughs>
Kocam. Tamam, yani bu yaptığım çok ayıp olabilir ama ne yapayım, meraktan öleyim mi yani? Ufacık bir delil bulup gideceğim söz. Vallahi çok kalmayacağım. Aman burada ne olacak ki? Ha, notlar.
Hadi ufak bir not, çok minik bir not. Hadi Ayaz'cığım, kesin buraları sıkıştırmışsındır sen. Ayrıca bu benim suçum değil yani. O da beni bu kadar meraklandırmasaydı. Gizeme ne gerek var?
Ne yapıyorsun?
Ayaz, Ayaz çok ayıp bu yaptığın. İnsan sevgilisinin arkasından böyle sinsi sinsi yaklaşıp onu korkutmaz.
Aa, peki insan sevgilisinin evine gizlice girip sinsi sinsi etrafı karıştırır mı?
Ben Mete'yle konuşmuştum. Senin toplantıda olman gerekiyordu.
<laughs> Çok özür dilerim Öykücüm. İşimi erken bitirip evime geldim. Ne arıyorsun sen bakayım?
Yani aslında sürprizini bozmak istemezdim ama.
Ne sürprizi?
Yani yaşadığımız onca şeyden sonra yeni ve muhteşem bir evlilik teklifi alacağımı düşündüm. Ki düşünmedim aslında, emindim. Ben de böyle acaba minik minik deliller bulabilir miyim diye buraya geldim. Tutamadım kendimi.
Öykü, öyle bir sürpriz yok.
Ters manyel. Bırak Ayaz ya. Ben seni bilmez miyim?
Hayır vallahi yok.
Hı hı. Yok hayatım, tabii ki de yok. Aa.
Öykü, bak o Guinness Rekorlar kitabı var ya. Orada sürpriz evlilik teklifleri diye bir dal olsa yemin ediyorum kırılamaz bir rekora imza atarım ben ya. Bittim yani. Bütün orijinal fikirlerim hepsi tükendi.
Hadi hadi bulursun sen yeni bir şeyler.
Bak yeni bir şeyler bulabilmem için senin de benim de bu dünyaya tekrar gelmemiz gerekecek.
Sen baya baya ciddisin. Ciddi misin?
Evet ciddiyim. Hem nereden çıktı ya bu evlilik muhabbeti?
Ah! Şşt! Alo! Nişanlıyız biz, nişanlı. Bak nişan, yüzük.
Ya tamam öyle demek istemedim. Yani şu anda nereden çıktı? Ya biz Mete ile yeniden ortak olduk. Yeni bir sürü iş aldık. Yani önce bir düzenimi oturtayım. Sonra bir ara evleniriz.
Bir ara. Bir ara. Aralarda. Ayaz bence evliliğimizi öyle bir aralara sıkıştıracak hale geldiyse hiç evlenmeyelim daha iyi.
Ya Öykü, Öykü öyle demek istemedim. Bir dakika ya. Öykü bekler misin? Ya Öykü, bir dakika bekler misin ya? Ya bir şey söyleyeceğim. Bir dakika bekler misin? Ya Öykü. Öykü tamam bir dakika dur ya. Lütfen bekler misin? Ya ben bir ara derken en kısa zamanda demek istemiştim.
Ya en kısa zamanda deseydin o zaman, ikisi arasında çok fark var.
Ya tamam diyorum işte en yakın zamanda.
Ah! Ya sen bilerek kızdırdın beni değil mi? Sürpriz kaçmasın diye.
Neyin sürprizi kaçmasın diye.
Ya limuzin işte Ayaz.
Aşkım benim bu arabadan haberim yok.
Oyna sevgilim oyna. Oyna sürprizinin keyfini çıkar.
Teşekkür ederim.
Ya Öykü, ne yapıyorsun bir dakika?
Hala mı Ayaz? Hala mı?
Aşkım, aşkım üzülme.
Ya ben o kadar hayal kurmuştum. Niye gelip yanımda duruyor o zaman? Başka yerde dursun.
Ne bileyim tesadüf işte. Ben sana çok daha iyilerini yaparım söz.
Ha, yaparsın. Eski Ayaz olsa yapardı.
Hadi gel motora atlayıp sahile gidelim ha. Bu kötü enerjimizi de atmış oluruz. Hadi gel, gel hadi. Elimi tutmayacak mısın?
Bilmiyorum canım. Belki bir ara tutarım.
Karnın aç mı? Simit yer misin?
Ya martı mıyım ben Ayaz? Simit atıp gönlümü mü alacaksın?
Yok ben... Sen çok seviyorsun diye yoksa...
Yok canım. Bu aralar pek aram yok. Ayaz! Ya biliyordum zaten, biliyordum böyle bilerek balta gibi davrandın. Sen öyle bir adam değilsin ki.
Nasıl yani?
Ya sen bana dedin ya, ben daha iyilerini yaparım istesem diye. Kastettiğim buydu değil mi?
Neydi Öykü?
Uçağı sen organize ettin değil mi? Benim için, beni o yüzden buraya getirdin.
Hayır ya. Durabileceğimiz en uygun yer burasıydı. O yüzden buraya geldim.
Ya bana uçakla evlenme teklif edeceksin değil mi? Sürprizim buydu. Yeryüzünde ayaklarımı yerden keseceksin.
Öykü. Ya benim bu uçakla hiçbir ilgim yok.
Hayatım uçağın ilgisi zaten benimle, benimle. Benimle evlenir misin? Özlem. Özlem. Evet, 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 evet.
Ya bana bunu niye yapıyorsun Ayaz?
Ben ne yaptım şimdi hayatım?
Uçak!
İyi de onun benimle bir ilgisi yok. Tesadüf işte.
Ya zaten sabahtan beri ağzından başka laf çıkmadı. Bunun benimle ilgisi yok, şunun benimle ilgisi yok.
Ya öyle ama yapmadığım bir şey için beni niye suçluyorsun ki?
Tabii ya, tabii. Sen de haklısın. Canın isterse bir ara yaparsın.
Öykü nereye? Ya bari eve bıraksaydım seni. Öykü! Öykü kiraz ye bari kiraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.